Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kış sebzeleriyle mükemmel bir turşu tarifiyle geldim. Ben bu turşuyu Çorumlu bir komşumdan öğrendim. Yemeklerin yanında mükemmel gidiyor. Geçelim tarife. Cam kasenin içine küçük küçük doğramış olduğum karnabaharları koydum ve içinde kalan büyük parçaları elimle ufalttım. Gene küçük küçük doğradım. Havuçları ekledim. Daha sonra da brokoliyi ekledim. Brokoliden de birkaç büyük kalmış. Onu gene elimle küçültüyorum. Ve kaşık yardımıyla şöyle hepsini birbirine karışacak şekilde karıştırıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi kavanozlarımızı getirelim. Kavanozlarımı önceden sıcak suyla yıkadım. Kapaklarını da kaynar suyun içinde bekletiyorum arkadaşlar. Vereceğim ölçü yarım kiloluk kavanozlar içindir. Aynı şekilde yaparsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Şimdi kavanozların en altına iki üç tane nohut koyalım. Nohut turşunun daha kıtır kıtır kalmasını sağlıyor. Daha sonra iki üç tane top karabiber. Benim turşu tarifim hiç şaşmaz arkadaşlar. Aynı şekilde yapıyorum her sene. Ve iki üç tane de sarımsak atalım. Şimdi kavanozlara sebzelerimizi yerleştirebiliriz. Komşuma oturmaya gittiğimde karnabaharla brokolinin turşusu mu olurmuş ya falan demiştim. Sonra yiyince çok hoşuma gitmişti. Ee, ondan beridir yapıyorum. Ee, Çorumlular genelde yapıyormuş bu turşuyu. İnanılmaz güzel oluyor. Hem de çok sağlıklı. Şimdi kavanozların hepsini doldurdum. Beşincisi biraz eksik kaldı. Onu da e, domatesler vardı, yeşil domatesler, onlarla doldurdum. Bakın bu şekilde. Şimdi etrafı biraz toplayalım. Şimdi tam ölçüyü veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız inanın hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bir yemek kaşığı salamura tuz ekliyorum hepsine. Bir tatlı kaşığı şeker. Bir çay kaşığı da limon tuzu ekliyorum.
Üzerlerine bir iki tane sarımsak, son olarak da yarım çay bardağı sirke. Üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi varsa onu da kullanabilirsiniz. Hepsini yaptıktan sonra tat katması için bu kez dereotu kullandım. Normalde defne yaprağı kullanıyordum ama bu sefer dereotu kullandım. Dereotu da inanılmaz lezzet veriyor arkadaşlar. Maydanoz da kullanabilirsiniz. En son olarak kaynattığım içme suyunu ekliyorum. Ağzına kadar dolduruyorum. Bu arada kapakları kaynar suyun içinde beklettim arkadaşlar. Şimdi kapaklarını kapatalım. Arkadaşlar böyle tariflerde kapağı sıkıca kapatıp hava almadığından emin olmamız lazım. Vakumlamayı güzel yapmamız lazım. Çünkü e, ya vakumlamayı yapmazsak, yani hava alırsa turşu da bozulur, reçel de bozulur, diğer tarifler de bozulur. Lütfen buna dikkat edelim ve sıkıca kapatalım. Ve arkadaşlar turşumuz hazır. Bu kadar. Yani hem kolay hem de çok lezzetli oluyor. üç hafta sonra ben açtım. Bu turşu için on beş gün beklemeniz lazım arkadaşlar. on beş gün sonra hazır oluyor. Ben şimdi size bir de içini göstereyim. Kütür kütür bir turşu. İnanın normal halinden daha lezzetli oluyor. Hem de salata gibi de kullanabiliyorsunuz. Çok lezzetli. Değişik turşu tarifi arayanlar için de mükemmel bir tarif. Bakın bu şekilde çıkartıyorum. Suyu da dupduru görüyorsunuz. Birkaç tane yedim. Kıtır kıtır, kütür kütür mükemmel bir turşuydu. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.